Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şehir dışındaydım, yeni geldim. Muğla'ya yeni döndüm, İstanbul'daydım. Hemen bir açılım yapmak istedim. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin kalp çakrasında ne var? Bakalım güncel enerjisinde, kalp çakrasında sizinle ilgili ne hissediyor diye bir açılım olacak bu. İster bu kişiden ayrı olun, isterseniz ilişkiniz devam ediyor olabilir. Siz de benimle beraber niyetlenin. Hadi bakalım. İlk önce dilek kartı seçeceğim. İlk bakalım videonun ya da bu açılımın konusu ne olacak? İlk kart düştü. Çok nazara gelen bir ilişki. Çok fazla karşı tarafta da bir bu nazar ya da bu kötü enerji, negatif enerji maalesef kişinin irade eksikliğine sebep oluyor arkadaşlar. Yani kişi aslında bir şeyleri evet yapabilecek ama sanki etrafında olan gözlerden ya da işte etrafında o ne der, bu ne der, kim ne der gibi bir takım hani üçüncü kişilerden, üçüncü durumlardan birazcık sanki yapabilir olduğu halde bazı şeyleri yapamayan, daha böyle pasif bir enerjide olan bir kişi sanki karşınızdaki kişi arkadaşlar. Şu an için enerjisi böyle. Bakalım ben bir dilek kartlarından sonra bir dilek dileyim benden ya da bir soru sorun. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek. Bunu da açılımın en sonunda açacağım arkadaşlar. Hemen seçelim ama ilk önce bu enerjiye girmişken kalbinizden aklınızdan ne geçiyorsa hadi bakalım. Ay ben de baktım. Çok güzel bir kart çıktı. Çok güzel bir kart çıktı. <laughs> Güzel dilekleriniz olsun inşallah. Şimdi başlayalım. Merkür Retrosu son bulmuşken inşallah iletişim anlamında özellikle bekleyen arkadaşlar karşı taraftan o iletişimi mutlaka haber, yani iletişimi mutlaka kurar inşallah haber alırsınız beklediğiniz yerden. Çok bu dönem inanılmaz, özellikle son 2 haftadır çok sıkışık bir enerji vardı. İşte Merkür Retrosu, Venüs Retrosu derken ama bu hafta biraz daha artık rahatlayan bir enerjiye girmiş oluyoruz. Zamansız zamana niyet ediyorum kolektif adına. Videoyu ne zaman dinleriz derseniz o zaman için alıp kabul edebilirsiniz. Bugünkü hani baktığım şu açılım için diyeyim. Ya bir ayrılık aşamasındasınız, çok kırgınsınız karşı tarafa ya da artık kırgın olarak siz ona arkanızı dönmek üzeresiniz. Yani eğer ilişki devam ediyorsa da sanki arkanızı dönmek üzeresiniz. Hani beklediğiniz, istediğiniz ilgi ya da istediğiniz değer bu değil. Yani artık hani bir noktaya geldiniz ve oradan sonra sanki bir şeyler ilerlemiyor gibi hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Duygusal olarak biraz yıpranmış hissediyorum. Özellikle beni dinleyenleri. Bugün Laro kartlarını kullanacağım. Aslında çok nokta atışı yapıyor Laro kartları da. Katina yerine bugün onları kullanacağım.
Tabii ki bu bir kolektif açılım. Buradan duyacağınız bir kelime ya da lütfen bir cümleyi alıp kabul edin. Arada söylenmiş bazı yalanlar var ya da siz öyle düşünüyor olabilirsiniz. Yani bir yalan ya da bir konunun tam olarak açığa kavuşamaması var aranızda. Yani karşınızdaki kişi birazcık sanıyorum olan bir olayı ya size yanlış aktardı ya da olduğundan daha farklı anlatmış ya da aktarmış olabilir. Yine melek kartlarını, romantik melek kartlarını kullanacağım. Evet, kartta diyor ki ayrılık var. Yani bakın bir ayrılma ya da bir ayrılığa giden sanki bir enerji var burada diyebilirim. Görüyor musunuz kartı da ruh eşinden ayrı geçen zaman. Yani birazcık birbirinizden uzaklaştığınız bir soğuk enerjiye geçtiğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Bir de bugün yine ikiz ruh kartlarından da seçelim, alalım. Fazladan böyle bakalım. Onlar da böyle gözüme ilişti ilk açılım yaparken. Şimdi başlayalım. İkiz alev kartları. Arada saklanılan bir konu, bir durum var ve bu yüzden de aranız geriliyor. Yani kişi size ya bir şey söyleyemiyor ya da söyledi, siz onun yalan ya da yanlış olduğunu düşünüyorsunuz ve bu yüzden de sanki aranıza bir nifak girmiş gibi diyebilirim. Şimdi ilkten Loro kartlarını açalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin kalp çakrasında ne var? Açılımımızın konusu bu. Kalp çakrasında, yani duygusal anlamda size ne hissediyor? İster ayrı olun, ister ilişkiniz devam ediyor olsun. Kartlar da siyah siyah matem. Bugün ben de siyah giyinmişim. <laughs> Umarım bu videoyu dinledikten, izledikten sonra karşı taraftan bekliyorsanız bir iletişim, bir haber, mutlaka onu almış olun inşallah diyorum. Hadi bakalım, Laro'yu seçtik. Sığdıramıyorum masaya, böyle seçe seçe gidelim ve siyahlar üzerine. <laughs> İkiz alev kartlarından da seçelim arkadaşlar. İkiz alev bakalım bize burada nasıl bir şey söyleyecek, nasıl bir konu var arada. Romantik kartlardan almadık, onu da alalım.
Ay, düştü. Bunu da alıp kabul ediyorum o zaman. Şöyle. Tamam. Başlayalım hadi bakalım ilahi sistemden en doğru cevabı almak adına inşallah arkadaşlar. Başlayalım. Duygular şelale ama bir kararsızlık var karşı tarafın enerjisinde arkadaşlar. Yani duygu anlamında kalp çakrasında beni seviyor mu diyorsanız evet seviyor. Ama bu kişinin bakın ilk açtığım kartta da bazı şeyleri yapabilme gücünde bir pasif enerji var. Yani şimdi bazı kişi böyle nasıl diyeyim bir karara varır ve onu eyleme geçirir. Çok aksiyon alabilecektir. Yani o yapıdadır ya da o dönem o yapıdadır. Ama karşınızdaki kişi şu dönem maalesef biraz pasif bir enerjide, bir kararsızlık, gelecekle ilgili bir şeyleri yatırıyor, kaldırıyor. Öyle mi yapayım, böyle mi yapayım, şu yola mı gideyim, bu yoldan mı gideyim? Ama duygular karşılıklı arkadaşlar. Yani duygu enerjisinde karşılıklısınız. Bir su burcu olabilir. Karşı tarafın enerjisi aslında içsel olarak duygusal bir adam. Bu ya da adam mı dedim yani bayan da olabilir beni dinleyenler. Eğer bayansa karşı tarafı eril olarak alsın. Dinleyenler de eğer erkekse karşı tarafı dişil olarak alabilirler arkadaşlar. Şimdi bir karşılıklı olarak sanki evet duyguda bir sıkıntı yok. Bakın kalp çakrası duygu içeriyor ama yani sevgi alışverişi, sevgi akışı var aranızda. Duygusal bir akış var ama karşı taraf kararsız. Yani net bir karar veremediği için de belki şu an sizin hayatınızda bir belirsizlik yaratıyor olabilir ya da herhangi bir hani konuyu eyleme geçiremiyor olabilir. Biraz iradesini hani kaybetmiş ya da çok eli kolu bağlı kaldığı bazı durumlar söz konusu arkadaşlar. Karşı taraf ilk önce geldiğinde arkadaşlar şöyle bir durum olacak. Yani ilk önce bir iletişim. Eğer şu an iletişim yoksa ufak bir adımla bir iletişim, bir mesaj ya da bir arama. Yani hemen paldır küldür belki yanınıza gelemeyebilir ya da karşılıklı böyle yüz yüze gelemeyebilirsiniz bu kişiyle. Bir yol mesafesi de olabilir bu kişiyle ilgili. Yani aranızda bir yol mesafesi olabilir. Zaten belki bu yol mesafesi yüzünden aranızda şu an biraz soğukluk girmiş. Karşı tarafta o yüzden aksiyon almada biraz sanki hani öyle salmış yani. Hani saldım çayıra Mevlam kayıra gibi biraz rahat bir enerjide diyorum arkadaşlar. Ama mutlak ve mutlak bir iletişim olacak. Karşı taraftan küçük bir adım gelecek. Mesaj ya da bir mail yoluyla, mail ya da işte telefonla, yani bir haberleşme aracılığıyla diyeyim size bir iletişim kurulacak mutlaka ve bu iletişimde bir zamandır soğuk enerjide olan, bir zamandır kendini biraz böyle geriye çekmiş, kendini savunmaya almış, aslında kendi hayatında mücadeleleri devam eden bu kişi arkadaşlar sizden bir af dileyecek. Bakın, bir affetme enerjisinde olmanız gerekecek. Yani muhtemelen aranızda hani böyle bir soğukluk girdi ya da karşı taraf bir geri çekildi ve konunun başına dediğim gibi bir yalanı yakaladınız ya da bir şey size tam net doğru söylenmedi ve buradan sonra aslında ilişkinin de bir huzuru kaçtı. Geçmişten gelen bazı problemlerden kaynaklı da aslında bu ilişki biraz tıkanma noktasına gelmiş arkadaşlar. Ama bu kişi size affetmenizle ilgili bir iletişim kuracak. Yani beni affet, işte ben yanlış yaptım ya da özür dilerim tarzında, hani böyle sizin kalbinizin yumuşaması, artık yeniden hani ona şans vermenizle ilgili bir iletişim ağıyla size aslında bir adım atacak arkadaşlar karşılıklı. Ama sizde bir şüphe var. Yani tamam, bu kişi defalarca gelmiş olabilir, defalarca sizden özür dilemiş olabilir, gidiyor böyle geliyor, zaman zaman işte enerjisi yüksek, zaman zaman daha bir geri çekiliyor. Siz de artık kişinin sizi ne kadar sevip sevmediğinden hani böyle bir şüphe eder olmuşsunuz. Diyorsunuz ki artık yani evet tamam, o bana bir adım atsın, mesaj yazsın, ne bileyim arasın, sorsun. Tamam ama ben onu bir şartla kabul ederim dediğiniz bir noktaya geleceksiniz. Yani ben artık senin hayatında benim için bir eylem görmem lazım. Yani ya bir şey hani sunacaksınız, ona diyeceksiniz ki sen şunu yaparsan ya da işte şu benim dediğim olursa hani ben o zaman seni affederim ya da bu ilişkiye tekrardan bir şans veririm deyip hani top sanki size gelecek. Yani karşı taraf sizi bir hani mesaj atacak, size bir ya da haberleşme aracı size bir tekrardan bir iletişim kuracak ama top size gelecek arkadaşlar. Çünkü siz artık bu yalancı vaatlere ya da böyle verilen sözlerin tutulmamasına artık o kadar hani dolmuşsunuz ki buranıza çıkmış diyebilirim. Bir eylem hareketi bekliyorsunuz karşı taraftan. Eğer o eylem gelmezse siz de zaten hani bu ilişki için artık bir şeyler yapmayacaksınız. Ama diyor ki kartlar, romantik melek kartları da bu gerçek bir aşk ve bir ömür boyu romantizm içeriyor. Yani gerçekten bir aşk yaşıyorsunuz. Öyle gelip geçici bir şey değil. Belki o yüzden de iki taraf için de zorlu bir enerjide arkadaşlar. Yani aşk ne kadar aslında büyükse evet birçok şey, şartlar ne olursa olsun, konu ne olursa, durum ne olursa olsun, insanlar size ne kadar karşı gelirse gelsin, gerçek aşk da zaten bir şekilde hani konu yani eğer de nasibinizde varsa zaten mutlaka olacak olan olacak. Yani hani biz burada ne yapalım ya da sonra ne yaparsanız yapın, şartlar bir şekilde hayat onu, ilahi sistem onu yerine oturtturacak arkadaşlar. Gerçek aşk diyor kartlarda. Bugün umarım beni doğru kişiler dinler. Bakalım, çok kurban edilmişsiniz. Ah, yani o kadar mutsuzsunuz ki, o kadar yani doluya koyuyorsunuz hani almıyor, boşa koyuyorsunuz dolmuyor gibi. Çok fazla kurban edilmişsiniz. Çok fazla canınız yanmış, çok fazla emek vermişsiniz karşı tarafa. Bu madde olarak da olabilir, yani maddi olarak da olabilir, manevi olarak da olabilir. Çok güçlü bir enerji var ama aranızda hissettiğiniz. Yani dallanıp budaklanmış, birbirinize o kadar fazla bağlılık hissediyorsunuz. Ama karşı tarafın bu bazı zamanlarda hani bir geri çekilmesi ya da sizin hayatınızda bir belirsizlik yaratması sizi de artık hani hayattan da bir soğutmuş gibi. Yani nasıl diyeyim, o kendi işinize gücünüze belki hayatınıza odaklanamıyorsunuz. Sürekli burada bir şey bekliyorsanız karşı taraftan o ilgi isteği, yani Ya da beklediğiniz konu her neyse onu alamadıysanız karşı taraftan bu biraz sizi yormuş arkadaşlar bir dönemdir. Bakın bir 4 gün olabilir, 4 hafta olabilir, 4 ay olabilir ya da böyle yani bir sıkıntı var. Hani dörtlü bir zamandan beri gibi diyeyim, ya bileyim ayın 4'ünden beri olabilir. Bir duygusal anlamda kurban edildiğinizi, mağdur edildiğinizi düşünüyorsunuz ve bir şekilde sanki bu konu sizin elinizde değil. Yani burada olacaklar ya da bu ilişkinin devamı sizin elinizde değil gibi hissediyor beni dinleyen arkadaşlar. Ama siz evet aranızda ne kadar bakın şu an böyle bir geri çekilme belirsizlik olsa da bu ilişki hani akışa tekrardan geçecek. Evet anda şu anda an enerjisinde bir belirsizlik ya da bir soğukluk hakim olabilir. Ama tekrar duygusal anlamda böyle romantizm içeren yeniden bir yakınlaşmayla tekrardan bir şeyler yeniden doğacak arkadaşlar. Ve kişi duygularıyla da size bir adım atacak. Yani bakın zaten 14 Şubat geliyor, Sevgililer Günü. Belki o beklediğiniz zamanda size bir teklif ya da bir hamlede bulunacak arkadaşlar. Duygusal bir adam dedim ya, su burcu gibi bir enerji var karşı tarafın enerjisinde. Su nedir? Akrep, yengeç ya da balıktır arkadaşlar. Böyle bir illaki kendi öz burcu olmayabilir, yükseleni ya da ay burcu olabilir ya da içinde duygusal bir kişidir arkadaşlar. Ama diyorum ya, siz bu verilen sözlerin artık tutulmamasını kesinlikle oradan gelecek bir eylem, ama bu eylem artık şey değil, yani sözel olarak değil. Bakın evlilikse evlilikle artık gelinecek. Yani eğer nişanlılıksa ne bileyim yüzükle gelinecek. Artık ya da ailelerin duyurulmasıysa hani gidip artık tanışmak istiyorsunuz. Yani ve bu şartlar oluşmayacaksa da siz diyorsunuz ki mutlaka ben artık hani senin için bir adım daha atmam ya da bu ilişkide daha kalmam. Yani siz beklediğiniz eylem gelmeden artık her tabii ilişkinin senaryosu farklı. O beklediğiniz eylem karşı taraftan gelmezse mümkün değil, siz de artık bu enerjiye geçmiyorsunuz. Yani ilişkiye bir kez daha şans vermeyeceksiniz. Bence doğru yoldasınız. Yani karşı tarafın alması gereken bir sorumluluk varsa, yapması gereken bir hareket varsa, bir eylem varsa, bu artık yazılı mı olur bilmiyorum, artık nasıl bir eylem bekliyorsanız karşı taraftan. Yani görünür bir şey istiyorsunuz. Somut bir adım, somut bir söz ya da somut bir yapılan bir davranış istiyorsunuz. Yani yüzük olabilir, işte nikah olabilir, bir nişan olabilir. Yani böyle bir artık somut bir adım bekliyorsunuz arkadaşlar. Çok düşünüyorsunuz. Dişil taraf çok düşünüyor. Ve o kadar kendini yalnız hissediyor ki etrafınızda arkadaşlarınız olabilir, insanlar olabilir ama kalbinizin anahtarı sanki o kişide kalmış ve hiç önünüze de bakamıyorsunuz. Yani bir sürü belki insan karşınıza çıkıyor ama hiç önünüze de bakamıyorsunuz bu durumda. Çünkü o tarafta kalan bir gönül var. Yani bu geçmişteki kişiye takılı bir gönül ya da bu belirsizlik hayatınızda böyle hani birazcık ilişkinizde gidip gelen bu kişi sizin gönlünüz oraya takılı kalmış ve bu yüzden de sanki Çok yalnız hissediyorsunuz bir süredir. Kendinizi, değeriniz görülmemiş, ilgi duyulmamış ya da ya eskisi gibi bir şeylerin olmadığını düşünen bir dişil tarafı var. Ay Allah'ım, bu kartlar ya ruh eşi ya ruh ikizi. Yani ruh eşin her seferinde, yani bu kadar kartın arkadaşlar, bu kadar kartın arasından sizin önünüze seçiyorum. Ben bunu nasıl seçebilirim ki? Gerçek aşk ve ruh ikizi. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden de zaten ilişkiler çok zorlu. Şimdi tekamül nasıl diyebilirim? Yani burada biraz tekamül etmek lazım. Ruh eşi bağlantısı biraz tekamül içeriyor maalesef ki. Yani öyle hani lay lay lom ilişkimizi yaşayalım. Hadi çok güzel böyle şartlarda oldu. Haydi evlenelim ya da işte çocuğumuz olsun. Böyle bir durum olmuyor. Yani gerçek aşklar ya da ruh eşi bağlantısı zorlu bir enerjide birbirini kazanmak, birbirine ne bileyim sahip olmak, elde etmek bile çok zorlu olabilir. İki tarafında farklı bir hayatı olabilir. Bu kişi sizi bir yerden bir yere aslında ruhsal olarak çıkartmaya gelmiştir. Siz de belki onu bir yerden bir yere taşıyorsunuz. Yani bir şeyleri ona öğretmeye çalışıyorsunuzdur. Bu kişi o yüzden sizin karşınızda hani ilahi sistem tarafından çıkarıldığını bilin arkadaşlar. Ay dualar ediyorsunuz. Oturup o kadar dualar, ritüeller, dilekler. Ay kıyamam. Yani böyle mumlar mı yakıyorsunuz? Çok dilekler diliyorsunuz. 3 aylara da girdik arkadaşlar. Umarım herkesin istedikleri, istediği dileği, duası kabul olur Rabbim tarafından. Kartların da bazısı. Çok özlemişsiniz birbirinizi. Bakın bu gerçek aşk. Burada da aynısını diyor zaten. Aşk gerçek. Yani gerçek bir aşk var ve sonsuza kadar umarım hani yükselecek bir enerji var. Şu an ne kadar bir belirsizlik hissediyorsanız bu ilişkide arkadaşlar, siz birbirinizi çok özlemişsiniz. Eski günlerinizi çok özlemişsiniz. Yani bu ilişki bakın ya çok yeni olsa da yüksek bir enerjiyle başlamış ya da çok köklü, çok zaman içermiş, çok nasıl birbirinize karşı çok emek verilmiş bir ilişki ama biraz bakış açısı karşılıklı olarak farklı sanki. Yani siz başka bir manzarayı görüyorsunuz baktığınızda, o başka bir manzara görüyor da bakış açılarınız çok farklı. Hani ona göre kendi yaptıkları doğru, size göre de sizin düşündükleriniz ya da sizin karşı taraftan beklentileriniz doğru diyebilirim. Yani siz belki bir şeyleri kendi kafanızdan ya da kendi bilinçaltınızdan öyle algılıyorsunuz ama kişi aslında size bu davranışları belki bilerek isteyerek yapmıyor. Ama siz artık bu konunun bir yere bağlanmasını ve eğer bağlanamıyorsa da artık siz kırgın da olsanız bir arkanızı kişiye dönmek istiyorsunuz. Çünkü yani nasıl diyeyim, bir kırmızı nokta vardır ya herkesin hayatında, bir yere kadar gelir ve oradan sonra artık onun bir daha olma olasılığı yoktur. Sanki bu birazcık böyle bir şeye yani dayanmış gibi.
Bir geçitten geçiyorsunuz. Evet, çok ağlamışsınız, çok üzülmüşsünüz ama merak etmeyin, çok özlem içeren bir ilişki bu. <laughs> Çok da seviyorum aslında bu kartın çıkmasını, çok özlem içeriyor. Yani birbirinizi özlüyorsunuz. Belki görememezlikten birazcık aranızda nifaklar <laughs> çıkıyor olabilir. Kıskançlık enerjisi de var bu ilişkide. İlişkinizi bozmaya çalışan üçüncü bir şahıs, üçüncü bir durum, üçüncü bir konu olabilir. Şimdi herkesin senaryosu farklı. O yüzden de böyle direkt net söylemek istemiyorum bir şeyleri. Çünkü çok da kafasına takıyor insanlar. Özellikle hani biri mi var öyle mi demek istediniz Özlem Hanım diye bana yorumlar geliyor da bana özelden de yazılıyor. Yani herkesin ilişkisi, ilişki durumu farklıdır. Kolektif açılım bu. Hani size uygun olanları lütfen alıp kabul edin. Yani burada herkesin söyleyeceği, benim ya da diğer tarotçu arkadaşlarımın söyleyeceği enerjiler hepsi gerçekten %100 olacak diye bir şey yok. Özel açılım yapılması gerekir. Her enerji, her senaryo için, her ilişki için. Tabii ki gelecek yine de Allah'tandır diye hani ben hep öyle eklerim, mutlaka öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Ayın 7'sinden sonra ya da 7'li bir rakam, 7 gün 7 hafta olabilir arkadaşlar. Kişinle ilgili bir yeni bir yola çıkıyorsunuz. Yeni bir yol var. Yani bir yeni yola çıkma ya da bir yeni yola artık karar alma kesinleşen bir enerji olacak aranızda. Ama lütfen güvenmelisiniz ve inançlı olmalısınız diyor kartlar. Lütfen özgür bırakın. Yani hayatınızın kontrolünü sürekli böyle, nasıl diyeyim? Karşı tarafın eline verdiyseniz sürekli hayatınızın kontrolünü, onu yeniden kendi elinizde alma vakti diyor kartlar. Ama biraz da enerjiyi serbest bırakın. Hani sürekli kafanız o kişideyse, sürekli telefondaysa gözünüz, sürekli ondan bir haber bekliyorsanız o enerji gelmesini geciktirirsiniz. Çünkü karşı tarafla aranız bozuk da olsa, siz ona kızgın bile olsanız enerjinizi gönderiyorsunuz. O yüzden bir serbest bırakın diyor ve güvenin olacaklara, aslında ilahi sisteme güvenmek lazım. Yani kişilere değil olanlara, olacaklara, sizin en hayrınıza olacağını düşünerek aslında hani yaşamak ya da hayata bakmak daha doğru. Ama tabii ki duygularımız giriyor devreye, maalesef öyle düşünemiyoruz. Ama arkadaşlar bir geçit var, yedili bir rakam, yedili bir zaman inşallah. Ama lütfen özgür bırakmanız gereken bir enerji var. Karşı tarafı da sıkıştırıyorsanız eğer, hani ona mesaj atıyorsanız ya da bir şey bekliyorsanız o taraftan sürekli, bundan bir çıkın. Bu sizi daha da olacağı varsa bu işin olmamasına ya da bunun tamamen uzamasına sebep oluyor. Lütfen şu enerjiden bir çıkın, bir güvenin, bir ilahi sisteme güvenin. Zaten deyin ki benim en hayrıma olacak olan olacak. O yüzden de birazcık lütfen sakin kalmaya çalışın. Son olarak da dilek kartını açacağım. Dilek tutmanızı istemiştim açılımın başında. Hadi bakalım.
Bilmediğiniz bir şeye önünüze çıkacak. Yani açılımın başında dedim ya, bir yalan ya da bir üstü kapalı bir şey var ve anlatılmayan size, bu önünüze çıkıyor arkadaşlar. Bundan sonra şartlar sanıyorum artık sizin lehinize ilerliyor. Yeniden bir çiçek, hani bir tohum artık yeşilleniyor ya da artık yeniden bir şey, hani kurumuş dal tekrar aslında tekrar yeşilleniyor diyebilirim. Hakikate ulaşacağınız bir konu, bir durum var. Dileğiniz olacak arkadaşlar ama sizin bir şey öğrenmeniz gerekiyor. Bundan sonra öğrendiğiniz ya da duyduğunuz, duyacağınız bu şey neyse karşı taraftan bundan sonra artık bir geçitten geçip önünüze bakacağınız bir yeniden yolculuğa çıkacağınız bir durum var. Karşılıklı olarak aslında bir karar alıp artık bir o karar doğrultusunda aslında bunu ya da bu kararı hayata artık geçirmek olacak arkadaşlar. Ben sizin adınıza aldım, kabul ettim. Umarım sizler için de olumlu süreçler olur bugünlerde. Kim kimden ne haberi, nasıl bir şey bekliyorsa hemen bu videoyu izledikten sonra size de bu haberler düşsün önünüze. Özel açılımlar için WhatsApp numaram açıklama kısmında yazıyor. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ama arkadaşlar lütfen randevu harici kimseyle ne yazışabiliyorum ne de görüşebiliyorum. Randevusuz hani hiçbir şekilde kimseyle telefonla da görüşemiyorum. Randevularım da yarım saat süreli oluyor. Telefonla sesli olarak karşılıklı konuşuyoruz. Birlikte dertleşiyoruz diyeyim aslında. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.